Merhaba, yine bir 5 Sütü Söyleşi programında beraberiz. Siz değerli annelerimizden gelen sorularla yine harika bir gündem belirledik bugün. Hepiniz hoş geldiniz. Yasemin Hanım, anons edebilir miyiz konuğumuzu ve konumuzu?
Hoş bulduk.
Tabii memnuniyetle. Bugünkü konuğumuz hastanemiz Ağız ve Diş Sağlığı Bölümü hekimlerinden diş hekimi Osman İsmailoğlu. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Konumuz neydi?
Konumuz gebelikte ve hemen sonrası dönemde ağız ve diş sağlığı.
Hı?
Yaptığımız programlarda öğrendik ki hamilelikte neredeyse etkilenmeyen sistem yok. Ağız ve dişler açısından bugün gebelikte olabilecek değişiklikleri konuşacağız. Ve ilk sorum genel olarak soracağım. Daha sonra sizlerden, annelerden gelen sorulara geçeceğiz. İlk sorumuz şu. Hamilelikte ağız ve dişler etkilenir mi? Nasıl etkilenir? Ne gibi değişiklikler olur? Bununla başlayalım Osman Bey.
Şimdi gebeliğe diş hekimliği olarak yaklaşıma bakacak olursak ben bu bölümü ikiye ayırmak istiyorum. Gebelik öncesi ve gebelik sırasında. Neden ikiye ayırdım? Hani edindiğim klinik tecrübelerden yola çıkarak gebelik öncesi dönemin gebelik sırasında oluşabilecek ağız ve diş sağlığı problemlerinin önüne geçmesi açısından kilit rol oynadığını görüyoruz. Gebelik öncesi dönemde ne gibi işlemler yapılabilir? Gebe kalacak anne rutin olarak diş hekimi kontrolüne gitmiyorsa mutlaka ama mutlaka bir diş hekimi kontrolünden geçmesi lazım. Diş hekimine geldiğinde panoramik diye adlandırdığımız ağız içindeki tüm dişleri görebileceğimiz bir film çekilerek tüm olan problemler, ileride sorun yaratabilecek olan problemlerin tespiti açısından çok önemli diş hekimi ziyareti.
O zaman şöyle diyoruz, gebelik planlıyorsanız sevgili anne adayları, bu durumda öyle dememiz lazım, mutlaka bir diş hekimine önceden görünmenizi öneriyoruz. Evet.
Kesinlikle.
Gebelik öncesi dönemde gebelik ihtimali olan dönemi de dahil edebiliriz. Bu dönemde en az gebelik kadar riskli bir dönem. Anne tam emin değil gebe olup olmadığından. O yüzden elimizi kolumuzu bağlayan tedavi anlamında bazı engellerle karşılaşıyoruz. Röntgen alamıyoruz, ilaç Verirken daha seçici davranmak durumundayız.
Hocam zaten öyle bir soru da var.
Ha, tamam.
Evet, röntgen konusunda çok fazla annemiz sormuş.
Hı hı.
Dediğiniz gibi bebek planlanıyorsa ama emin değilse annemiz röntgen çektirmemeli değil mi?
Kesinlikle eğer öyle bir ihtimal varsa, bir gebelik ihtimali söz konusuysa çekilmemesini şiddetle tavsiye ediyoruz.
Panoramik dediğiniz şey dahil mi?
Panoramik dediğim film dahil herhangi bir hasta X ışınına maruz kalmamalı.
Film dahil. O yüzden Yasemin Hanım'ın dediği gibi sevgili annelerimiz, bu planlamayı yaptığınız anda ya da planlama yapmadan önce aslında ağız sağlığı her zaman çok önemli.
Çok önemli.
En güzeli senede kaç kere diyelim hocam?
Kesinlikle. Hastalarıma ben 6 ayda bir ya da yılda bir durumuna göre sınıflandırabiliyorum.
Senede 2 kere gibi. Eğer böyle bir kontrolden de geçersek planlı gebelik, plansız gebelik, böyle bir risk de ortada olmayacaktır.
Kesinlikle olabilecek problemlerin önüne geçmiş oluruz.
En güzeli o. Harika, harika.
Panoramik film dediğimiz bütün ağzı gösteren, tüm dişleri gösteren film.
Evet, orada olan problemler, olabilecek problemler, hani daha iyi analiz etmek açısından çok önemli.
Evet.
Bir annemiz şöyle bir soru sormuş. Hamileyken ağız kuru, aslında bir annemiz değil sevgili hocam, 11 civarında böyle bir soru var.
Çok. 11 ayrı anne.
Bunu tek soruya da birleştirdik. Hamileyken ağız kuruluğu, diş gıcırdatması, diş eti kanamasında artışlar oldu. Bu konuyla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi onu ayrı ayrı başlıklarda ele alalım.
Öyle mi?
Ağız kuruluğu hamilelik sırasında çok görülen bir durum değil. Ama başka nedenleri de olabilir ağız kuruluğunun. Belki öncesindeki bir problem halen daha devam ediyordur ve anneyi o zamanda rahatsız etmiştir. Ağız kuruluğu probleminin kesin olarak çözümünden ziyade ben yapılabilecekleri ağız kuruluğuna karşı kullanabileceğimiz yöntemleri aktarayım isterseniz. Sık sık su içmek, yanımızda her zaman bir pet şişe bulsun, azar azar da olsun su içmek ağız kuruluğunun önüne geçer. Ve yapay tatlandırıcılı sakız çiğnemek, az da olsa öğün diyet alımında bulunmak ağız kuruluğunun dönem dönem önüne geçebiliyor. Onun dışında tabii dudaklar kuruyor, dudakları nemlendirici sürebiliriz. Diğer hususa gelecek olursak, diğer diş gıcırdatması.
Diş gıcırdatması, diş eti kanaması.
Diş gıcırdatması tamamen stres durumuyla alakalı bir durum.
Hamilelikle ilgili değil. Mi?
Gebelik döneminde de ani hormonal olarak ani duygu durum değişiklikleri olduğu için belki olan problemlerimiz daha gün yüzüne çıkabiliyor.
Belki stres artıyor.
O hormonların verdiği etkiyle Gıcırdatmada sıklık artabiliyor. Diş gıcırdatmasının kesin olarak önüne geçemiyoruz ama koruyucu olarak bir plak uygulaması, gece plağı uygulaması yapılabilir. Diğer diş eti kanaması yine hormonlarla alakalı bir durum olarak diş etleri dışarıdan gelen uyaranlara karşı çok daha hassastır hamilelerde.
Diş eti kanaması.
Normal bir bireyde diş eti hastalığı yaratmayacak olan plak hamile bireyde çok rahatlıkla diş eti enfeksiyonuna yol açabilir. Bununla beraber yine diş etlerinde görülen hamilelik tümörü adını verdiğimiz iki dişin arasındaki o diş etinde aşırı büyüme, şişme, ağrı bakımından hamileyi rahatsız eden ama ilerlemesi olmayan, herhangi bir tehlike arz etmeyen bir durum da göze çarpıyor.
Hı hı, sağ olun.
Peki hocam, hani diş eti çekilmeleri hamilelikte değişen hormonların etkisiyle çok görülüyor dedik. Buna yönelik olarak işte diş fırçasında önereceğiniz bir özellik olabilir mi? Mesela yumuşak diş fırçası kullanma gibi.
Şimdi öncelikle düzenli plak kontrolü yapan, diş taşlarını temizleten bireylerde bu etki minimum olacak.
Hı hı.
Diş eti çekilmesi de diş eti hastalığının ilerleyen bir anında meydana gelen bir durum. Bu önlemleri aldığımızda diş eti çekilmesi de gözlenmeyecek. Tabii onun yanında hani tek gebelerde değil tüm bireylerde diş ipi kullanımını ve düzenli olarak günde 2 kez fırçalamayı kesinlikle öneriyoruz.
Hı hı.
Günde en az 2 kez.
En az 2 kez. Sabah kahvaltıdan sonra ve akşam mutlaka yatağa girmeden önce.
Girmeden önce. Yine bir soru. Annemiz diyor ki 4 aylık gebeyim. Tükrük miktarımda çok belirgin bir artış oldu ve bu durumdan oldukça rahatsızlık duyuyormuş. Çözümü ne diye soruyor.
Şimdi hamileliğin ilk 3-4 aylık döneminde tükrük miktarında bir artış söz konusu olabiliyor. Bunun nedeni hem hormonların tükrük bezlerini uyarması olur, hem hamile gebe bireyin o an yemek düşünmesi tükrük miktarını artırabilir.
Hı. Hı hı.
Artı mide bulantısı meydana geldiği için tükrüğü yeteri miktarda yutmama durumunda ağızda tükrük miktarının fazla birikmesi de bu şikayete yol açabilir.
Hı hı.
Tavsiyem başımızı öne doğru hafifçe eğerek küçük başlı bir diş fırçasıyla bulantı geldiği zaman fırçalamak
Hı hı. Hı.
Bu azalt çözüm olabilir diyorsunuz.
Çözüm oluyor. Hı hı.
çözüm olabilir.
Hı.
İlk kez duydum.
Değişik, evet. Bir diğer sorumuz şöyle Osman Bey. Diş filmi çektirmem şart. Muhtemelen hekimi öyle söylüyor. Ama 6 aylıkta gebeyim. 3 ay daha bekleyemeyeceğim. Ne yapmalıyım?
Şimdi hamileliği 3 bölüme ayırmak istiyorum. İlk 3 ayda diş filmi kesinlikle yasak. En güvenli olarak adlandırabileceğimiz süreç orta 3 aylık dönem. Orta 3 aylık dönemde de sonuç olarak hamile bireyin X dışına almasını istemiyoruz ama çok acil durumlarda kurşun önlük ve tiroid koruyucuyla beraber film alınabilir. Ama hani tekrarlıyorum, film hani önermiyorum çünkü
Hiç önermiyoruz. Önem sırasına koyduğumuzda bebek en öncelikli konu.
etkisini ölçemeyiz, vereceği zararı ölçemeyiz.
Hı hı.
Bu en önemli konulardan bir tanesi.
O zaman sevgili annemiz bekleyecek 3 ay daha, değil mi? Öyle diyebiliriz.
Evet, hani
Diş bakımı ile ilgili sorumuza değindi hocam zaten.
O zaman ben
Evet, bebek planlıyoruz, diş bakımı demişti.
Evet, çok güzel değindi.
Onu zaten evet yaptırması gerekiyor.
Hı hı. Annemiz yine diş eti enfeksiyonum oluştu. Antibiyotik vermiş doktoru. Yalnız ikilem yaşıyormuş. Hani bebeğe zararı olacak mı, kullanmalı mıyım ya da kullanmamam mı gerekiyor diye. Bu konuda bilgi verebilir misiniz?
şimdi ben bu soruyu diş hekimliği açısından değerlendirebilirim.
Hı hı.
Antibiyotiklerin birden fazla çeşidi ve türü var.
Hı hı.
Her antibiyotik diş gelişimine, bebeğin diş gelişimine zarar verecek diye bir şey yok.
Hı hı.
Antibiyotiklerden daha çok bir iki tür dışında diş hekimi olarak dişlere herhangi bir zararın dokunmadığını söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuyu kadın doğum uzmanına danışarak antibiyotiği alması daha doğru bir durum olur.
Doğru olur. Hı hı.
Artı onu zaten uyguluyorlardı. Hamilelik döneminde tek dikkat etmemiz gereken antibiyotik tetrasiklin grubu. Tetrasiklin grubu çocuğun, bebeğin daha doğrusu diş tomurcuklarının hani gebeliğin dönemine göre renklenmeler sarı kahverengi tonda hani ileri düzeylerinde geçmeyecek renklenmelere neden olabilecek bir grup. O yüzden tetrasiklin grubu dişlerde birikebildiği için tetrasiklin grubunu önermiyoruz.
Hı hı.
Çok değerli bilgiler verdiniz. Gerçekten çok teşekkürler. Sevgili annelerimiz, bir kere daha anladık ki hamilelik dönemi çok çok özel ve çok özen göstermemiz gereken konu.
Kesinlikle, evet.
Ağızla başlıyor, baştan aşağı.
<laughs> Mide bağırsak hepsi her yere.
Hı hı.
Her şeyimize özen gösteriyoruz ki yavrumuz da siz de sağlıklı olun, mutlu olun. Çok değerli bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Evet, bütün bu konuştuklarımızın dışında sizin annelerimize ve anne adaylarımıza özellikle belirtmek istediğiniz başka bir konu var mı?
Rica ederim. Var. Şöyle söyleyeyim.
Gebelik süresinde de çocuğun diş gelişimi açısından annenin yeterli miktarda mineral ve vitaminleri alması gerekiyor.
Çok önemli bir konu.
Hı hı.
Evet, beslenmesine anne dikkat etmeli.
Hı hı.
Onun dışında bulantı gebelik döneminde oluyor. Bulantıdan sonra mide asidi dişlere ulaşma ihtimali var. Eğer böyle bulantılardan sonra dişlerimizi fırçalarsak bunların önüne geçmiş olabiliyoruz. O mide asidi diş etlerine ve dişlere zarar verebilir.
Hı hı.
Bu konuda da dikkat çekmek istiyorum bu konuya da.
Hı hı, harika. Kalsiyum için her gün zaten süt, değil mi?
Süt,
Evet, evet.
Şart. Bir bardak
yoğurt, peynir.
Evet, kalsiyum, fosfor.
mı diyelim ona? Ona da değinelim, değil mi?
Evet.
Bir bardak süt diyebilir miyiz? 2 bardak mı? Yoğurt mu?
Şimdi o bireyin ihtiyacına göre değişebilir ama kalsiyumu annenin yeterli seviyede alması gerekiyor.
Yeterli seviyede alması.
Fosforu alması gerekiyor ve daha buna benzer mineralleri alması gerekiyor. Gebelik sürecinde bazı vitamin eksiklikleri de görülebiliyor. Hani bunların önüne geçmek adına düzenli olarak kontrollerini yaptırıp ona göre vitamin takviyesi veya mineral takviyesi tavsiye ediyoruz. Şöyle bir şey daha ekleyeceğim. Ağızda problem olabilir. Hamilelikte bu sizi rahatsız etmemiş olabilir.
Hı hı.
Şunu unutmamak lazım. Çocuk doğduktan sonra, bebek doğduktan sonra bebeğin oral florası, ağzının içi ilk anneninkiyle tanışıyor.
Hı hı.
Anne tadıyor, sonra bebeği veriyor.
Hı. Hı hı.
Eğer annemizde çürük varsa, diş eti problemi varsa bebekte de bu durum yatkınlık yaratacaktır.
Aa, çok önemli.
O yüzden annenin ağız ve diş sağlığı problemsiz bir şekilde
Hı.
İlerlemeli.
evet.
Öncesi, gebelik, sonrası hep dikkat edeceğiz.
Sonrasında
Evet, yani genelde diş hekimine bir problem olduktan sonra geliniyor. Daha doğrusu problem var ama onu hasta hissettikten sonra geliyor. Tüm bunların önüne geçmek için düzenli olarak rutin kontrollerimizi yaptırmamız gerekiyor. İleride daha rahat bir gebelik süreci için çok aslında basit bir işlem ama ihmale gelebiliyor ve korkuluyor.
ve korkuluyor.
Rutin muayenelerle olabilecek problemlerin de önüne geçilebiliyor.
Hı hı.
Gebelikte sıkıntı oluşturabilecek bir durumun da önüne geçmiş oluyoruz. Ve sadece gebelik döneminde değil, gebelikten emzirme gebelik sonrası ve emzirme döneminde dahil olacak şekilde kullanılan ilaçlarda seçici davranmak zorunda kalabiliyoruz.
Hı hı.
Tüm bu problemlerin önüne geçmek için evet, diş hekimine gelmeyi tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Bir de halk arasında şöyle bir şey vardır Osman Bey. Her gebelik bir diş götürür diye bir inanç vardır. Bunun sebebi gebelikte bebeğin anne vücudundan fazla miktarda kalsiyum ve diğer elementleri çekmesi mi? Böyle bir şey var mı gerçekten, yoksa bu şehir efsanesi mi?
Hayır, şimdi evet, o şunun yansıması olabilir. Dediğimiz gibi evet, problemler gebelik döneminde daha su yüzeyine çıkabiliyor.
Bakımdan geçmezse değil mi annemiz?
Bu durumda gözlenince böyle bir yorum getirilebiliyor. Sadece hani sebep sonuç ilişkisine bakarak ama direkt öyle bir hani annenin kalsiyum, dişlerindeki kalsiyumu alıp hani bebeğe geçmesi bir evet durum söz konusu değil.
Durum yok. Bebek kendisi kullanıyor.
Teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere.